Aldığımız eskiden 1 kiloluk ürünler şimdi 700 gram. Ne diyeyim ki?
İyilik sanki aptallık yerine geçti.
Bizim ülke bunları anlayabilecek kadar zeki olmadığı için halk.
Alamıyorum. Bu kadar.
Hem gram düşmesi hem de fiyatların uçuk olması, aldığımız zaten para ne kadar ki?
Gramajlar farklı, fiyatlar arttı. Biz de Laf Sokakta ekibi olarak bugün vatandaşların gramajları azalan ürünlerin fiyatlarını değerlendirmesini istedik.
Çoğu yerde karşılaşıyorum. Dediğiniz gibi yani ürünün gramajından, adetinden çalıyorlar, fiyata artı olarak yansıtıyorlar. Yani bunu devamlı görüyorum. Yani çok da yanlış. Yani resmen dolandırılıyor insanlar yani. Tamamen denetim. Yani denetim olmadıktan sonra hiçbir şey olmaz.
Tabii ambalajla tartıyorlar herhalde. Öyle bir üçkağıt yapıyorlar. Tümden düzelmemiz lazım. İnsanlığımızı yitirdik. Utanma duygumuzu yitirdik. Yerine sıyrıklık ve pişkinlik geldi. Bir yerde düzeleceğiz. Bizim topraklarımız çok kıymetli bir topraklar. Son zamanlarda iyilik sanki aptallık yerine geçti.
Sadece insanlar küçük görüp alsınlar diye yapılıyor. Büyüklerde alım gücü kalmadı. Satış stratejisi diye düşünüyorum. Ülkede herkes günümü nasıl kurtarırım derdinde. Araştırmalıyız bence. Sonuçta online'da her şey satılıyor. Online'a bakmalıyız. Nerede daha uygun? Gramajı nedir? Bence biraz bizim de bilinçli tüketici olmamızla çözülecek bir şey.
Halkı dolandırıyorlar. Yani diyecek bir şey yok.
Ben de şaşırmıyorum. Bizim ülke bunları anlayabilecek kadar zeki olmadığı için halk. Gramajı küçültmek onların işine geliyor bence. Çok kötü. Hiçbir şey alınmıyor zaten ülkede. Yani bir şey markete gidiyorsun, cebindeki para bitiyor. Nasıl olduğunu da anlamıyorsun. Yok, yaşamak çok zor artık yani bu ülkede.
Bizim kendi insanlarımız da biraz fırsatçı oluyor genellikle. Şimdi öbürkü dükkan 2 liraya satıyorsa bu dükkan ben neden 1,5 liraya satıp o da 2,5 liraya çıkardığı için bu piyasa böyle yükseliyor bence. Ama biraz da devletin denetimleri yükseltip bu işe bir el atması lazım.
Alamıyorum. Bu kadar. Çark birbirini çeviriyor maalesef.
Yani bu zamdan dolayı kaynaklanıyor. Faiz zamdan dolayı kaynaklanıyor. Herkesin kendi kafasına göre zam yapmasından kaynaklanıyor. Vatandaş da tepkisini gösterince fiyatı yükseltiyor ama bir taraftan da gramajı eksiltiyor. Atıyorum bir kilo un alacaksam ben, içinde 1 kilo un çıkmıyor bazen. 750 gram, 800 gram. Yani bu bir taraftan açığı kapatmaya çalışıyorlar. Bir taraftan başka açığı kapatmaya çalışıyorlar. Fertler kendini düzeltmedikçe milletler kendini düzeltemezler. Ne kadar kanun korsan, bizim Türk milletimiz ne kadar şey yasaklarsan o kadar yasağa aç gözlüdür.
Tüm maaşıyla geçiniyorum. Aldığımız eskiden 1 kiloluk ürünler şimdi 700 gram. Ne diyeyim ki? Milletimiz insafına, vicdanına kaldık. Düzelmez annem, düzelmez.
Zaten geçim sıkıntısı çekiyoruz hepimiz. Ben emekliyim. Hem gram düşmesi hem de fiyatların uçuk olması. Aldığımız zaten para ne kadar ki? Geçinemiyoruz. Maaşlarımıza zamın gelmesi lazım. Yurt dışında bir emekliler çok rahat geçinebiliyorlar. Ama biz burada ne tatile gidebiliyoruz, ne doğru dürüst geçinebiliyoruz, ne kiramızı ödeyebiliyoruz. Yani bu büyük bir ayıp.